Hava otuz sekiz derece, İstanbul yanıyor. Herkes tatil bölgelerinde tatil yaparken, gezerken, dolaşırken biz bulduğumuz böyle gölgelerde, kuytularda, hafif esen yerlerde Toyota Hilux G R Sport'u sizler için inceliyoruz. Biz de böyle bir delikanlıyız. Tamamen sizin için. Hiç durmuyoruz. Sıcak, kar, yağmur demeden incelemelere devam ediyoruz. Lütfen siz de videoyu beğenin, yorum yapın ve sosyal medya hesaplarınızda linki paylaşın. Ben şimdi size aracı anlatmaya başlıyorum. Toyota Hilux, İngilizce'de High ve Luxury isimlerinden türetilmiş efsane model. Şimdi neden efsane? yüz seksenden fazla ülkede bugüne kadar yirmi yedi milyondan fazla satış gerçekleştirmiş. Bakın bin dokuz yüz altmış sekiz yılında piyasaya çıkmış bu model dünya çapında yirmi yedi milyondan fazla satılmış. Türkiye'ye döndüğümüzde ise yaklaşık yirmi yılda altmış beş bin adet satılarak Türkiye'de son yirmi yılda en çok satılan pick-up modeli olma unvanını da elinde bulunduruyor. Şimdi böyle önemli bir modelin yanımızda G R Sport versiyonu var. Şimdi bu G R Sport'ta ne gibi farklılıklar var? Araç kendini hangi özelliklerle belli ediyor? Onları birlikte inceleyelim. G R Sport'un tasarımı hem offroad sürüşlerin sağlamlığını hem de motor sporlarından gelen dinamizmi tek gövdede birleştiren bir tasarım felsefesi olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Tabi aracın ön bölümüne baktığımızda rüzgar tünelinde şekillendirilen hem sportiflik hem de hava akışı açısından optimize edilen G R Sport'a özel ön tampon ve panjur dikkat çekiyor. Tabi burada panjurdaki G R logosunu da unutmamak gerekir. beş bin üç yüz yirmi beş milimetre uzunluğa, iki bin yirmi milimetre genişliğe ve bin sekiz yüz seksen milimetre yüksekliğe sahip Toyota Hilux G R Sport'a şöyle yandan baktığımızda diğer Hilux'lardan ne gibi farklılıklar var? İlk göze hangi şeyler çarpıyor onları size özetlemek istiyorum. Mesela bu siyah çamurluklar ilk göze çarpan. Siyah ayna ikinci farklılığımız. Buraya eğildiğimizde size jant ve lastiklerden de bahsetmek istiyorum. Tabii araziye uygun bir, e, ruha uygun bir jant ve lastik seçilmiş. iki yüz altmış beşe altmış beş on yedi lastikler var. Jantlar, bu siyah jantlar da yine G R Sport'a özel. Jantların hemen içinde kırmızı fren kaliperlerini görüyoruz. Kırmızı helezon yayları görüyoruz ve yan tarafa doğru ilerlediğimizde siyah basamağımız var. Ee, yine arka tarafta siyah çamurluk bizi karşılıyor. Hemen kafayı kaldırdığımızda spor barla karşılaşıyoruz. Arka tarafa doğru geçtiğimizde de yine Hilux G R Sport'a özel arka tampon ve sağ tarafta Hilux logosunun altındaki G R Sport amblemi bizi karşılıyor. Tabii arka tarafa gelmişken bir pick-up'ta, kamyonette önemli noktalardan biri de bu arka kasa. Ee, özellikle ihtiyacı olanlar için çok önemli bir özellik araçta. Şöyle brandayı da yarım açtım içini görün diye. Yaklaşık üç buçuk ton aracın çekme kapasitesi var. bir ton da taşıma kapasitesi var. Hilux G R Sport'un. E, bunu kapatalım. Şimdi bir de isterseniz aracın iç mekanına göz atalım. Şimdi arka tarafa geldim. Ön koltuk benim, yani bir doksan boyundaki kardeşinizin sürüş pozisyonuna göre ayarlı. Bu pozisyonda ben arkada böyle oturuyorum. Yani şöyle bir diz mesafem var. Şu kadarcık bir alan beni kurtarıyor dizlerimin buraya çarpmaması için. Şöyle e, şuradan göstereyim. Bir eğim de var koltuklarda ve burada askılık olarak kullanabileceğiniz bir aparat da yapmışlar. Yine eşya gözü de var ama hani boyutlara baktığınızda e, dışarıdan o kadar büyük bir araç ki içeride arka tarafta daha fazla mesafe e, bekliyor insan. Ama buraya geldiğinizde özellikle ben kendim için düşünüyorum. Benim boyumda bir sürücü olduğu zaman burada limitteyim. E, tabii ki örnek veriyorum, buradaki bir yetmiş beş boyunda bir sürücü ise daha rahat edersiniz. Ama ben her aracı kendi boyuma göre değerlendirdiğim için diğer testlerde de objektif olması açısından burada biraz daha fazla alan beklerdim demeliyim. Çünkü burada sırtlık da dik konumda. Arka taraf kapalı olduğu için böyle geriye yatırma gibi bir şansınız yok. Ee, onun için e, biraz böyle burada dik oturuyorum. Bu hissiyat var. E, hemen orta tarafa döndüğümde burada bir kol dayama, iki tane de bardaklık var. Ama e, böyle en olarak baktığınızda, genişlik olarak baktığınızda evet şaft tüneli biraz fazla gibi gözükse de bence burada üç tane yetişkin rahat oturur. Özellikle çok uzun yol olmadığı sürece. E, ama arka tarafta böyle bir e, baktığımda yine bir klostrofobik bir durum yok. E, ferah bir kokpit görünümü var. Buradan da ön taraf fena gözükmüyor. Gazo Racing D N A'sını yansıtan ben özel bir aracım diyen detaylar neler var? Şimdi onlara birlikte bakalım. Hemen koltuğa bakıyorum ve siyah süetle deri karışımı bir koltuk var. Koltuk kafalığında da G R logosu var. Bu koltuklar aslında yolda da biraz bahsedecektim. E, yol tutuşu fena değil. Yan yükseltileri gayet iyi. Şöyle diğer farklılıklara bakıyorum. Burada güzel karbon görünümlü kaplamalar var. Bunlar da e, yine G R Sport'a özel. Direksiyon üzerinde bir G R logosu var. E, ekran G R logolu. E, başka neler var hemen dikkat ediyorum. Kırmızı emniyet kemerleri yine bu araca özel. Alüminyum bir pedal seti var. O da yine G R Sport'a özel. Unutmadan söyleyeyim, koltuklarda da gümüş dikiş detayları var. Ortada sekiz inç bir multimedya ekranı var. Böyle bu biraz daha büyük olsaydı daha iyi olurdu dedirtiyor. Belki de son zamanlarda test ettiğimiz araçlarda bu tablet ekranlara alıştığımızdan kaynaklı da böyle olabilir. Böyle insanın burada gözüne biraz daha küçük bir ekranmış gibi geliyor. Çünkü e, direksiyonun arkasındaki bu ekranlar çok büyük, çok net, her şey yani pırıl pırıl okunuyor. Hem dijital hem analog karışımı bir gösterge ekranı var. Bu tarafa döndüğümüzde kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto'yu çalıştıran bu e, bilgi ve eğlence ekranı bir tık daha büyük olabilirdi gibi düşünüyorum. Hemen alt tarafı indiğinde iklimlendirme, havalandırma tuşları burada. Ekranın içine gömülmemiş. Bu bizim için artı bir özellik, sevdiğimiz bir özellik. Aracın start stop tuşu burada. E, bu iklimlendirmenin hemen sol tarafında bu aracın aslında alameti farikası iki çeker, dört çeker veya işte araziye girdiğinizde low dört çeker diye adlandırdığımız e, çekiş sistemini buradan kendinize göre, sürüşünüze göre ayarlıyorsunuz. Yine burada da e, diğer işte yokuş, e, iniş, eğim kontrolü gibi e, arazide işinize yardımcı olabilecek veya diferansiyeli e, kilitleyip e, normale çevireceğiniz tuşlar da e, buraya yerleştirilmiş. E, hemen altında iki tane bardaklığımız, bir tane biz burayı telefon gözü olarak değerlendirdiğimiz bir alan var. E, vites kolu yine eski sistem bir vites kolu. E, burada da belki de e, pick-up kullanıcıların hoşuna gittiği için böyledir. Bayağı eski tip bildiğiniz bir e, el freni var. E, bu bazı sürücülerin hoşuna gidecektir. Bazı sürücülerin hoşuna gitmeyecektir. E, böyle biraz daha farklı bir şey yapılabilir miydi diye düşünmüyor değilim. Burada da oldukça geniş bir kol dayamam var. E, bir iki yüz yirmi voltum var burada. Bu çok önemli. Gerçekten bir priz gibi kullanıyorsunuz. Benim cüzdanımı koyduğum alanda yine bir eşya gözü. Solda ve sağda eşya gözleri var. Araçta cam tavan yok. İçerisi böyle siyah ağırlıklı döşenmiş. Size torpidoyu da göstereyim. Ama bu siyah döşenmelere ve kaplamaların rengine rağmen e, herhalde aracın dış renginden ve camların boyutlarından da kaynaklı çok böyle e, karanlık hissetmiyorsunuz. Oldukça ferah bir kokpit var diyebilirim. E, bence aracın içinde biraz fazla konuştum. E, biraz bu aracın sürüşünden, teknik detaylarından ve yolda hissettirdiklerinden size bahsetmek istiyorum. Hadi yola çıkalım. Araçla yola çıktık. Ben hemen size süspansiyon sisteminden bahsetmek istiyorum. Ön tarafta çift salıncak var. Arka tarafta makaslı rigid aks var. E, araçta yani böyle bir otomobilden sonra böyle bir pick-up'a bindiğinizde aslında birçok pick-up için aynısı geçerli. Biraz daha böyle sallantılı, biraz daha hani ne derler yoldaki e, her şeyi hissedebileceğiniz bir araç sürüşü gibi geliyor. Özellikle otomobilden inip bir pick-up'a bindiğinizde genellikle bu hissiyat hiç değişmiyor. Hani böyle bütün tümsekleri, bütün çukurları rahat hissediyorsunuz. Sanki bir otomobile göre çok daha fazla yumuşak bir süspansiyon var ve araç çok fazla esniyor, çok fazla yaylanıyor gibi. Dolayısıyla ilk binen kullanıcılar ilk defa eğer pick-up veya kamyonet kullanıyorsa gerçekten biraz garipseyebilirler.
Bu nedenle süspansiyonların diğer araçlara göre, otomobillere göre biraz farklı olduğunu, e, söylemeliyim. Biz şu anda bir orman yolundayız. Aracı çünkü sadece asfaltta kullanamayız. Öyle böyle bir aracı gerçekten ne yapmak lazım? İşte doğasına uygun da kullanmak lazım. E, böyle patika yollarda, orman yollarında, toprak yollarında, e, mümkün olduğunca tırmanıyoruz. Aslında hem aracı görmek hem de bu keyfi tatmak için. Çünkü Hilux gerçekten inatçı bir araç. E, zaten bütün dünyada rüştünü ispat etmiş, en zorlu şartları geçebilmiş modellerden biri. E, şimdi biraz araçla ilgili teknik detay da vermek istiyorum size. E, aracın şu anda Türkiye'de, e, dört farklı versiyonu satılıyor. üç versiyonda yüz elli beygirlik iki nokta dört litre güç üreten bir dizel güç ünitesi var. Bizim bugün kullandığımız G R Sport'ta ise, e, diğerlerinden farklı olarak iki nokta sekiz litre iki yüz dört beygir güç üreten ve beş yüz Newton metre gibi bir tork açığa çıkaran ki, e, çok ciddi bir oran bu. Bunu böyle bin altı yüz iki bin devir arası gibi çok düşük devirlerde açığa çıkartıyor. E, bir güçlü makine var bu araçta. Diğer üç versiyondan farklı olarak tabii bu biraz fiyatlara da yansıyor mu? Yansıyor diyebiliriz. Ama, e, aracın motoru gücü diğer kardeşlerinden farklı. Araçta önde hava kanalcıklı disk var. Tüm versiyonlarda, yani dört tane Hilux versiyonunda da aynısı var. Ama diğer üç versiyonların arka tarafındaki frenle, e, işte bizim bugün kullandığımız G R Sport'ta bir farklılık var. Diğer araçlarda kampana fren var, e, arkalarda. G R Sport'ta ise disk fren mevcut. Bu tabii önemli bir fark. Özellikle durmak istediğinizde tabii daha stabil ve daha güvenli bir duruş sağlıyor ve otomobillere biraz daha yakın bir hissiyat veriyor. Bunu belirtmem lazım. Genel anlamda, e, hani Hilux'la dolaşırken özellikle renginden ve hani donanım çok üst seviye bir donanım olduğu için, daha şık gözüktüğü için, e, dikkat çekiyor. Özellikle pick-up kullanıcıları geçerken bakıyorlar. Biz çekim yaparken de hani selam verenler oldu, kornaya basanlar oldu. E, dikkat çeken bir araç. Bunu da söylemeliyim. Ama, e, şimdi son zamanlarda Ö T V oranlarında yapılan değişiklikle, e, Hilux gibi birçok, e, işte pick-up modeli ne yazık ki bu işten biraz olumsuz etkilendi. Şu anda biz bu videoyu çekerken, e, Hilux'ın en baz versiyonu iki milyon dört yüz on üç bin T L'den satılıyor. E, orta donanımda fiyat üç milyon yedi yüz bin T L'ye çıkıyor. E, aslında üst donanım diyebileceğimiz versiyonda dört milyon üç yüz sekiz bin T L olarak gözüküyor fiyat listesinde. Bizim bugün kullandığımız G R Sport ise yani en güçlü ve tabiri caizse en dolu versiyon, en tepe versiyon diye adlandırabiliriz. dört milyon dokuz yüz otuz dokuz bin T L gözüküyor fiyat listesinde.
E, sizden bu konuda yorum rica ediyorum. E, yani Hilux alır mısınız? E, alırsanız sebepleri nelerdir? Ve G R Sport'la ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani iki milyon dört yüz bin T L'den başlayan bir Hilux mı tercih edersiniz? Yoksa e, en güçlü, en donanımlı versiyon bu G R Sport hem şıklığıyla hem işte konforuyla hem teknik özellikleriyle sizin gönlünüzü daha mı fazla çeler? Bunu lütfen yorumlara yazın. Elimizden geldiğince size Toyota G R Sport'u inceleyip anlatmaya çalıştık. Ee, bir sonraki test videosunda görüşünceye dek hepinize selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Ee, videonun linkini sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bana destek vermiş olursunuz. Görüşmek üzere.